Merhaba arkadaşlar. Bugün ToplumBilimleri kavramları üzerinde duracağız. Doğa ve toplum bilimlerinin temel özelliklerini ve ayrımlarını ele alacağız. Sonuçta ToplumBilimleri kavramını tanımlamaya çalışacağız. Bir önceki programda olduğu gibi değerli hocamız Sayın Ahmet Cemal ile birlikteyiz. Evet hocam, bilimlerin sınıflandırılması 18. yüzyıldan itibaren başlıyor. Şimdi günümüzde çok çeşitli ve boyutlu bilim tariflerine sahibiz. Daha önceki programda tartıştığımız gibi insanın öğrenme açlığı, bilme açlığı hep vardı. Tabii ki bilimlerden önce de vardı. Sanırım bu antik çağa kadar uzanan bir serüveni var bilimlerin.
Tabii şimdi zaten bundan 2500 yıl önce Antik Çağ Yunan felsefesinin hemen başında en çok tartışılan konular arasında bilgi kavramı, bilmenin ne olduğu, ne kadar bilineceği gibi soruların olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bilimin başlangıçları o zamana kadar uzanıyor. Ayrıca bilimin bugün de doğal yöntemleri arasında olan işte gözlem, deney, bunların da geçmişi çok eski. Yeni olan sadece bu 18. yüzyılda aydınlanma çağıyla birlikte diğer öteki alanlarda da olduğu gibi bir sınıflandırma tutkusunun diyelim bilimler alanına da uygulanması, orada da harekete geçmesi ve bilimlerin de daha iyi anlaşılabilmesi kuş bakışı için kategorilere ayrılması. Bu yeni olan 18.
Evet.
yüzyılda orada rastlıyoruz.
Ama 18. yüzyıldan önce felsefe daha ağırlıklı bilimlerin yerini tutan bir şeydir diyebilir miyiz? Bir olgudur diyebilir miyiz?
Evet, hatta felsefe en üst disiplin.
Disiplindir.
Yani Rönesans'ta bile böyle. Yani piramidin tepesinde felsefe yer alıyor.
Felsefe var.
Onun altında bir derecelenme içerisinde çeşitli bilimler ve alanlar var.
Yani felsefecilerin açtığı yoldan ilerleyen yüzyıllarda bilim adamları yetişmeye başladı diyebiliriz bir ölçüde.
Tabii şimdi aslında aralarında bir de yakınlık da var. Yani bilim alanında da sistemli düşünmek şart. Felsefenin de getirdiği temel olgu sistemli düşünce. Dolayısıyla bunların aralarında doğal bir bağ var zaten.
Var. Bu temel sınıflandırmalardan biri 20. yüzyılda doğa ve toplum bilimleri arasında yapılmış. Böyle bir ayrımın temel şeyi belirleyicisi de tabii ki konusu ama doğa bilimlerinden genel olarak neyi anlamalıyız ya da neyi anlıyoruz?
Şimdi doğa bilimleri canlı ya da cansız doğa Onun incelenmesi ve bu doğa ile insan ilişkileri.
Örneğin biyoloji, zooloji gibi bilim dalları
Tabii, tabii fizik, kimya ya da doğru ve bunların yol açtığı değişimler. Doğa bilimlerinin yani kabaca konusu bu. Konu olarak dediğiniz gibi ayrılıyor. Ha, sosyal bilimlerde daha farklı.
farklı. Doğa bilimleri sanki daha bilimsel sayılan bir bilim sınıfıymış gibi bir algılama da var.
Tabii şimdi biraz önce hani sözünü ettiğimiz bilimin doğal yöntemleri diye gözlem olsun, deney olsun, alınan sonuçların yeniden yinelenebilirliği ve sınanabilirliği olsun.
Hı hı.
Bütün bunlar önce doğa bilimleri alanında saptanmış olan hususlar.
Hı hı.
Bunlar daha sonra toplum bilimleri alanında da uygulandı. Fakat tabii bilimsellik açısından iki alan arasında yine de bazı farklar var. İki alanında bilimsel olduğu, bilim olduğu kesin ama bazı bakımlardan farklar var.
Yani örneğin doğa bilimleri mikroskop gibi bir aracı kullanarak ölçümlerini daha net yapabiliyor, daha kesin ulaşabiliyor.
Tabii hatta çok daha basite indirgeyebiliriz. Şimdi 2 kere 2 4 eder. Bu matematiğin bir gerçeği.
Hı hı. Evet.
Toplum bilimleri alanında, toplum bilimlerin doğası gereği diyelim, böyle sonuçlara ulaşmak her zaman söz konusu değil.
Söz konusu değil.
Dediğiniz gibi mikroskopla da toplum bilimleri alanında çalışamazsınız.
Ve doğa bilimleri tabii kendi içinde o biraz önce söz ettiğiniz bilimsel yöntemleri kullanarak ulaştı. Kesin ve tutarlı veri üretmekte çok gelişmiş durumda.
Yani benim her zaman verdiğim bir örnek vardı. Şimdi jeoloji.
Hı hı.
Bugün bir taş buldunuz diyelim. Bu taşı da işte çeşitli bileşkelerine ayırdınız, incelediniz, sonuçları çıkardınız. Bu sonuçlar bundan 300-400 yıl sonra da büyük bir olasılıkla değişmeyecek, aynı kalacak.
Evet.
Toplum bilimlerde aynı şeyi söyleyemiyorum.
O zaman yeri gelmişken toplum bilimlerinin genel çalışma alanı ve konusu nedir diyelim?
Evet, toplum bilimleri adı üstünde toplum, toplumdan kaynaklanan bütün olgular ve insan toplum ilişkileri. Ama insan toplum ilişkileri dediğimiz anda zaten toplumu oluşturan da insan tabii, tek tek bireyler. İnsanın değişkenliği zaman içerisinde işin içine giriyor. Yani deminki verdiğimiz taş örneğinden farklı olarak
Biz insanlara ve topluma ayarlayamıyoruz bunu tabii.
evet, oradan doğan bazı özellikler var.
Peki toplum bilimleri bir önceki programımızda da çok yoğun tartıştık. Bilimsel bilginin üretilmesi için uygun bir konuya mı sahip? İnsanın ve toplumun karmaşasını düşündüğümüzde.
Yani sanıyorum bilimselliğini.
Evet, bilimsel
Şimdi orada tabii dikkatli olmamız gerekir. Uygun yerde uygularsak bilimi, toplum bilimlerinde de rahatça bilimsel sonuçlar elde edebiliriz. Ama demin söylediğim o değişken karakteri, yani insanın değişken bir varlık olduğunu hep göz önünde tutacağız. Yani biz şimdi diyelim ki 19.
Da şu veya bu topluma ilişkin sonuçlar çıkardık. Bu sonuçları 20. yüzyılda hatta aynı yerdeki toplum için geçerli kılmak risklidir.
Evet.
Dolayısıyla toplum bilimlerinde belki şöyle bir özellikten söz edilebilir. Bugünden geriye doğru bir inceleme sürecinde ve hazırlık aşamasında gözleme de yer vardır, deneye de yer vardır. Hatta teoriye de yer vardır. Ha, bundan sonrası için teori yapamaz mısınız? Yapılabilir. Yalnız bunlarda yanılma payı hep çok fazla olacaktır. Çünkü teorinizi yine aynı örneğe dönüyorum. Hiç değişmeyen taşlardan farklı olarak bundan 10 yıl sonraki, 20 yıl sonraki insan üzerine kuruyorsunuz. O insanın nasıl olacağını, hangi koşullar içerisinde yaşayacağını bugünden bütün ayrıntılarıyla bilmek doğa bilimlerinin aksine mümkün değil.
Yaşayacağını. Bir de tabii doğa, toplum bilimlerinin üretilmesinde bilim adamı olarak toplum bilimci içinde yaşadığı toplumdan dışarı çıkarak topluma bakmak, yani nesnelliğini korumak zorunda. Çok zor bir durumda kalıyor.
Hı hı.
Çünkü doğa bilimlerinde böyle bir şey yok.
Hayır. Şimdi 2 kere 2 4 bir yoruma açık değil.
Evet.
Yani bir matematikçi hangi koşullar içerisinden gelirse gelsin. Ya da diyelim ki hangi ideolojinin taşıyıcısı olursa olsun aynı sonucu kabul etmek zorundadır.
Olursa olsun.
Doğa bilimlerinin bu özelliği belki şöyle de dile getirilebilir. Doğa bilimlerinin sonuçları genel geçerliliğe sahiptir.
Evet.
Yoruma bağlı değildir bu. Yani şimdi toplum bilimlerde tarih bilimi alalım isterseniz.
Buyurun.
En çarpıcı örneklerden biri. Şimdi tabii burada biraz da tarihin ne olduğu. Tarih artık bugün biliniyor ki modern tarihçilik. Tarih olup bitenlerin bir dökümü değildir. Olup bitenlerden çıkarılan sonuçlardır. Şimdi sonuç çıkarmak dediğiniz anda derhal araya yorum giriyor. Yani tarihi yazacak o dönemin diyelim belli bir dönem. O dönemin tarihi yazacak olan kişi ne yapacak? Değişmeyen olgulardır tarihte.
Evet.
Ha, o değişmeyen olguları sonuçlarını çıkaracak.
Ve bu o dönemde yaşamamış da
Evet tabii, gayet tabii. Yani ben İstiklal Savaşı üzerine bir şey yazarsam tarihi bir inceleme, ben görmedim onu. Ama olgular ortada.
belgeler, veriler ortada.
Hepsi bunlardan yola çıkarak ben bir yoruma varacağım. Dolayısıyla tarih olup bitenlerin yorumlanmasıdır. Hatta bu yüzden bugün işte Batı'da tarih kadar tarih felsefesinden de söz ediliyor.
Söz ediliyor.
Yani olup bitenlerin felsefesini yapmak. Şimdi doğa bilimlerde böyle bir şey yok. Siz fiziksel olayların ya da kimyasal olayların felsefesini yapmıyorsunuz. Net işte aldığınız sonuçları sergiliyorsunuz ve bu herkesçe kabul edilmesi gereken sonuçlar oluyor.
Tabii bir de toplum bilimlerinin bu sınırlılıkları, bilimsel sınırlılıkların dışında gerçekten gündelik hayatımıza dair, Geleceğimize dair bilgi üretme özelliği var ve buna çok ihtiyacımız var insanoğlu olarak. Bu konuda da toplum bilimleri, psikoloji, sosyoloji, tarih ve diğer toplum bilimler bizim gündelik hayatımızı kolaylaştırıcı bir işleve de sahip ya da birlikte olmamızı, toplum olmamızı, ulus olmamızı, aile olmamızı sağlayan ve inceleyen bir bilim dalı.
Şimdi 20. yüzyıldaki uzmanlaşma ve iş bölümü merakı nedeniyle biz kendi alanımızın dışında kalan hemen hemen bütün konuları dışlıyoruz.
Evet.
Fakat toplum bilimlerde acaba bu toplum bilimler karşısındaki bir tutum olarak bu doğru mu? Değil, çünkü bu baktığımız zaman toplum bilimler nedir? İşte psikoloji değil mi başta? Şimdi bu bizim günlük yaşamımızı da doğrudan doğruya ilgilendiren bir konu. Dolayısıyla hep işi uzmanlarına bırakma kolaylığından vazgeçip daha önce bugün de terk edilmesinden dolayı yakınılan hümanist eğitim devam etseydi o zaman bu zararlı sonuçlar doğmayacaktı.
Evet.
Yani toplum bilimler daha bir bütün olarak hayatımızda var olacaktı.
Tabii toplum bilimler çünkü sadece psikoloji bireye bakarken, sosyoloji topluma bakarken, sosyal psikoloji birey ve toplum ilişkisini incelerken hep hayatımızı bir ölçüde daha huzurlu, daha sağlıklı, daha barışçıl yapma çabası içinde, sağlamak içinde.
Tabii de doğru çıkış noktaları sağlama bakımından bize.
Yani bunlardan bir uygulama alanı sanırım bu eğitimde karşımıza çıkıyor.
Tabii şimdi mesela en büyük fark 20. yüzyılda Batı'da artık terk edilen bir eğitim sistemi var. Rönesans'tan beri devam eden, Rönesans'ın hümanizm akımından beri devam eden hümanist eğitim sistemi deniyor. Neydi o? Ortaya çıkışı şu fikirle çıkmıştı. İnsanoğlu yaşadığı çağda kendi yaşam çevresini düzenleyen bütün alanlar hakkında kuş bakışı bilgi sahibi olmak zorundadır diye çıktı. Yani bu görüş doğrultusunda fizikçi olmak zorunda değilsiniz, tabii olamazsınız da ama fizik hakkında bir bilginiz olması gerekir. Örneğin atom fiziğinin ne gibi sonuçlara yol açabileceği konusunda bilgi sahibi olmanız gerekir.
Sonuçları var.
Ama biz şimdi 20. yüzyılın özellikle ikinci yarısından bu yana girmek üzere olduğumuz 21. yüzyıla doğru bundan çok uzaklaştık. Ve alanım değil diye bırakıyoruz.
Bu sözünü ettiğiniz uzmanlaşma ve iş bölümü, hayatı, insanı ve toplumu bütün olarak görmemizi, kavramamızı da engelleyen bir boyutu karşımıza çıkarıyor.
Şimdi o deminden beri sözünü ettiğimiz sınıflandırmaya çok katı bakarsak o kaçınılmaz bir sonuç olur. Ama mesela en bilinen kavramdan yola çıkalım. Şimdi toplum bilimleri alanında işte temel kavram, toplum kavramı. Nerelerde kullanılıyor bu? Sanat için önemli. Estetik için önemli. Ruh bilimi ya da psikoloji için önemli. Nihayet toplum bilim dediğimiz alanın kendisi için önemli.
Kendisi için.
Bütün bu alanlarda toplum kavramı ne rol oynuyor? Her alanın uzmanı bu kavramı kendi açısından bakıyor bu kavrama. Ama bu demek değildir ki örneğin bir sanat kuramcısı topluma eğildiği zaman bir toplum bilimciden büsbütün ayrı yapacaktır bu işi. Böyle alırsak yanlış olur zaten.
İstese de yapamaz bunu.
Olmaz böyle bir şey. Dolayısıyla Her kavramın taşıdığı ortak özü bütün bu bilimler açısından dikkatle göz önünde tutmalıyız.
Hatta bunlar kendi aralarında o kadar ilişkili ki interdisiplin dediğimiz bilimler arası geçişe çok uygun konular. Örneğin psikolojiyle sosyoloji birbirinden kolaylıkla ayrılamaz. Çünkü toplumu ve bireyi inceliyorsanız aralarındaki etkileşimi inceleyeceğiz.
Hayır.
Tabii birçok toplum bilimi için.
Alanlar arasında bir geçiş olması doğal. Burada daima kavramın özünü göz önünde bulundurmak gerekiyor.
Tabii toplum bilimlere böyle baktığımızda yani çok geniş bir yelpaze içinde karşılaşıyoruz toplum bilimlerde. Ama gene de bazı savlar toplum bilimlerinin karşısında doğa bilimlerini daha üstün ve farklı bir yere koyuyor. Aslında baktığımızda her ikisi de insanın bilme, öğrenme arzusuna yönelik bir iştahın giderilmesinde çok önemli veriler üretiyorlar. Bu ayrımı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi bu geleneksel bir ayrım.
Evet.
Çünkü bilimin geleneksel tanımına doğa bilimleri her zaman çok daha fazla uymuş. Biz burada şu soruyu sormamız lazım. Biz bilimde ne arıyoruz? Yani bu soru sorulmuş zaten. Bilim kesin sonuçlar arar. Bilim herkes için geçerli olan sonuçlara ulaşmayı amaçlar. Değişmeyecek sonuçlara ulaşmayı amaçlar. Elde edilen sonuçların sınanabilir ve yinelenebilir olmasını arar.
Hı hı.
Şimdi bu bilimden beklenen klasik beklentiler.
Ve genel özellik.
Tabii. Şimdi bunu olduğu gibi bu bakımdan işte bu nedenle doğa bilimler her zaman sanki toplum bilimlerden daha çok bilinmiş gibi sayıldı.
Tabii yani doğal olarak insana, topluma dair yasalaştırma, kuramsallaştırma, kuram oluşturma konusunda doğa bilimlerden farklı olduğunu zaten programın başında da konuştuk.
Tabii önemli olan toplum bilimler söz konusu olduğunda hangi aşamada biz bilimselliği arayacağız?
Evet.
Bu. Çünkü bunu doğru uygularsak bilimsel yöntemleri tam olarak ToplumBilimleri alanına da uygularız. Bunun örneğini biz şeyde de yaşadık. 19. yüzyılın sonunda mesela. Edebiyatta ve sanatta baş gösteren naturalizm ya da doğalcılık cereyanı. Şimdi o neydi? O zamanın ölçüleri içerisinde insanı ve toplumu yansıtmakta yetersiz kalan sanat bilimden yardım istedi. Ve şu soruyu sordu. Acaba ben yeni insanı tanımlayabilmek için bilimin sağladığı verilerden ve bilimsel yöntemlerden yararlanabilir miyim? Çok güzel de yararlandı. Ama doğru yere uygulayarak yararlandı. Yani bir romancı, naturalist romanda mesela yaratma sürecinde yine sanatsal çaba harcadı ama hazırlık aşamasında bilimsel çalıştı.
Çalıştım.
Yani malzeme toplama aşamasında bilimsel çalıştı. Gözleme ve deneye dayandı.
Örneklerimizi hep sanattan seçiyoruz. Çünkü toplum bilimlerin çalışma alanı insan, sanatın da temelde çalışma alanı insan ve onun yaşadığı koşullar olduğu için olsa gerek. Yani ikisi de ToplumBilimleri ve sanat arasında da biraz önce kurduğunuz gibi çok yoğun bir ilişki var.
Gayet tabii, yani sanat gerçekçi olmak istiyorsa Kendi imgeleri açısından. Bugün bunu biz çok doğal olarak kabul ediyoruz. Hele tekniğin artık sanata bunca girdiği bir dönemde bilimden medet ummak zorunda. Ve bu bakımdan sosyal toplum bilimleriyle sıkı bir işbirliği şart.
Çok teşekkürler hocam. Arkadaşlar, bugün toplum bilimleri kavramını tanımlama yolunda bilimlerin sınıflandırması üzerinde durduk. Yöntemleri açısından doğa ve toplum bilimleri arasındaki ayrımın özelliklerini inceledik. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.